Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Araba Sohbeti'nin ikinci serisiyle devam ediyoruz. Tekrar arabanın motorunu ısıtırken geçenlerde bir kardeşim bir soru sormuştu. 2 yıllıklarla alakalı, 2 yıllık deniz ulaştırma işletme mühendisliği mezunları ve yakın yol zabitleriyle alakalı ufak hemen şöyle bir bilgilendirme yapayım. Merak eden arkadaşlarımız otursun, seyretsin, bilgilensin diyorum ve başlıyorum. Şöyle, siz işte benim bildiğim mesela Karamürsel'de var yanlış hatırlamıyorsam 2 yıllık DUİM diye geçen Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği. 2 yıllık okulu bitirdikten sonra siz yakın yol vardiya zabiti oluyorsunuz. 4 yıllık fakülte bitirirseniz uzak yol vardiya zabiti. 2 yıllık bitirdiğiniz zaman yakın yol vardiya zabiti olarak ehliyet alıp işinize başlıyorsunuz hayırlısıyla. Yani sizin çalışabildiğiniz gemiler 3000 gross tondur. Çünkü o sınırlı ehliyettir. Yani restricted diye geçer. Sınırlı ehliyettir arkadaşlar. Başka ne söyleyebilirim bununla alakalı? Sınırlı ehliyetinizi alırsınız ve 3000 gross tona kadar olan gemilerde vardiya zabiti olarak başlarsınız. Mesela bu 2 yıllıklardan mezun olup başladıktan sonra eğer süvari olursanız bu şekilde birinci kaptan yani olursanız yanlış hatırlamıyorsam 25.000 gross tonun altındaki bir gemide çalışıyorsanız süvari olabiliyorsunuz. 25.000 tonun üstüyse ikinci kaptanlık yapıyorsunuz bu sefer. Hani o tarz varyasyonları da oluyor. Çünkü adı üstünde sınırlı ehliyet. Hani sınırsız değil ya, uzak yol olmadığı için böyle bir takım şeyler yapmışlar. Dolayısıyla atıyorum işte 2900 gross tonluk bir gemide üçüncü kaptan olarak arkadaşlar mesleğinize başlıyorsunuz. Soruda şey de vardı. Yurt dışına çıkıyor mu? Tabii ki de çıkıyorsunuz. Yani gemi nereye siz oraya. Yani zaten öyle bir şey var. Yani yurt dışına çıkabilir, yurt dışına çıkamaz. Hani yok işte Cebeli Tarık'ı geçer geçemez falan, bunlar değil. Tabii ki de geçersiniz. Yani böyle bir kısıtlama yok. Ama zaten 3000 gross tonluk bir gemi hani Pasifik Okyanusu'na zaten hani kolay kolay yük de bulamaz o kadar kısa yükü. Zaten kurtarmaz. Yakıttır, kumanyadır, personel maaşıdır. İşte navlun parası şu bu hani liman masrafları falan hani kurtarmaz diye düşünüyorum. İşin ekonomik boyutuyla alakalı pek fazla bir bilgim yok ama şöyle oluyor. Hani daha çok yakın yerler. Hani Akdeniz, Karadeniz, işte yukarı çıkarsınız Kuzey Denizi falan filan. İşte hani İşte İspanya, işte İtalya, Yunanistan, Gürcistan, Bulgaristan, Romanya, Rusya, işte Fransa, Fransa olur, İngiltere olur. Yani daha böyle Hollanda olur, Almanya'dan Hamburg limonu olur. Böyle ve nehir geçersiniz aynı zamanda arkadaşlar o ufak gemilerle. Ufak dediğim yapmayın yani, ufak değil tabii ama yani hani uzak yoldaki büyük devasa gemilere göre ufak, onu kastediyorum. Yoksa kendi çapında onların da kazançları ve sağladığı istihdamı bir lafım yok kesinlikle. Bu tarz yani mezun olursunuz ve bu tarz gemilerde başlarsınız. Bazı arkadaşlar şu soruyu çok soruyorlar bana. O soru cevap videosunda onu es geçtim. 4 yıla tamamlayalım mı? 4 yıla tamamlama olayı da bence şöyle. Sizin vaktiniz ve enerjiniz varsa, hani 2 yıl okul okudunuz, 1 yıl hazırlık, 2 yıl okul, ardından tekrar bir uzak yol, 2 yıl, bir de şöyle oluyor. 4 yıla geçiş yaptığınız zaman son 2 yılınızda bir önceki 2 yılın olmayan derslerini de vermek zorunda kalıyorsunuz. Hani ilk 2 sınıfta gördüğünüz ders diğer ilk 2 sınıfta görmeniz gerekenleri ekliyorlar, öyle söyleyeyim, ya da ekstra dersleriniz oluyor. Dolayısıyla uğraşıyorsunuz, koşturuyorsunuz falan. Bunlarla uğraşacak enerjiniz, vaktiniz varsa maddi olarak, manevi olarak okuyun ve uzak yolcu olun derim ama yoksa bunlar direkt olarak mesleğe başlayın ki hiç olmazsa para kazanırsınız. Ve o hizmet süresini bilmiyorum ama 30 ay mıydı tam emin değilim. Belli bir hizmet süresinden sonra sınava girip tekrar hani ehliyetinizi uzak yola yükseltebiliyorsunuz. Dolayısıyla her iki türlü de sizin için avantajlı. Yani ortada kesinlikle karamsar bir tablo yok. 2 yıllık okulunuzu bitirirsiniz, ehliyetinizi cebine koyarsınız, vira bismillah der çıkarsınız gemiye, çalışırsınız arkadaşlar. Ve hani yine de envai çeşit ülkeyi gezersiniz. Bunda hiçbir şey yok. İngilizce yani şöyle bir şey var bir de. Uzak yol, ben stajımdan bir tanesini küçük bir Türk gemisinde yaptım. Orada mesela yakın yol ehliyetli zabitler çalışıyordu. Romanya Gemlik olması lazım. Ya da Dil İskelesi miydi? Romanya Dil İskelesi arasında gidip geliyorduk biz. Yapılan iş olarak uzak yoldan bir farkı yok. Yani aynı liman evrakları, aynı passage plan yani seyir planı, aynı talimler drill diye geçer. Hani yangın talimi, denize adam düştü talimi vesaire. Her şey aynı ilerliyor. Yapılan iş aynı ama ehliyet farkı var. Geminin tonaj farkı var ve dolayısıyla da maaş farkı var. Ama yapılan iş aynıydı. Aynı yoğunluk, değişen bir şey yok. Ama dediğim gibi vaktiniz ve enerjiniz varsa Uzak yolu tamamlayın, öyle başlayın. Yok ben bununla uğraşamam, ben çıkacağım, çalışacağım, tecrübe de edinirim o sırada, paramı da kazanacağım derseniz bu yola da sıkıntı yok. Hayırlısıyla hani girebilirsiniz. 2 yıllıklarla alakalı ehliyeti anlattım, tonajı anlattım, maaş 8 bin civarında. Yani soru cevap videosunda da söyledim. Bir arkadaşımla konuşmuştum, onu sordum. Üçüncü çarkçı, yakın yol üçüncü çarkçı 8000 alıyorum diyordu. Tabi 8500 veren de vardır. Belki 10.000 de veren de vardır. Ben bir kişiye, yani o arkadaş o gemide çalıştığı için sordum ve ondan öğrendim maaşı. Maaş, işte üniversite dedik. Herhalde değindiğim başka bir konu yok diye düşünüyorum bununla alakalı. Çok da fazla uzatmak da istemiyorum. Yine de merak ettikleriniz olursa sizin için araştırır öğrenirim veya şu anda anlatmayı unutmuşsam siz bana aşağıda sorun. Ben zaten cevaplarım. Hatta diyorum bazen, aa bunu söylemeyi unuttum diyorum. Aklıma geldiği kadarını, dedim ya bilgilendirme videosu, aklıma geldiğim kadarını söylüyorum. Sizin hatırladığınız, kafanıza takılan ne varsa hep söylüyorum, bu konuyla alakalı alakasız aşağıya yazın. Yorum olarak yazın. Mutlaka geri dönüş alacaksınız benden dostlarım. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize dostlarım.